Herkese merhaba arkadaşlar. Fark ettiniz mi mayomu? <laughs> Nasıl? Kendi mayomu çok sevdi galiba, artık Barbie yerine beni seviyor. <laughs> İlk önce onun yanına gidelim bakalım ne tepki verecek. Merhaba Ken. Aa, Ken, duyuyor musun? <laughs> Gördünüz, kaldı kala kala. Ken, Ken, beni seviyor musun? Sevmek ne kelime. Çok seviyorum. Ay canım benim. İşte gördünüz. Bu mayo olunca beni çok seviyor. Ha, Barbie'yi bıraktın mı canım? Hmm. Sen istersen bırakırım. Ah, büyü yaptı Ken'e bu. Ken! Ne oldu Barbie? Ben galiba büyülendim. Bu da ne? Bu bir Barbie evi mi? Çok güzelmiş. Ay. Gördünüz, bana aşık oldu. Ee, mayom hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Lütfen yorumlara yazın. Bunu hiç dikişsiz yaptım aslında. Aslında dikişli. Şu Çağla anlatır mısın? Arkadaşlar bu şortu kendim buldum. E ben de tasarruflatayım. Halam zaten bunu yapmıştı. Ben de böyle bağladım. Arkadaşlar ondan sonra dahası da var. Böyle donunu da yaptım Barbie'nin. Çünkü prensesinin özel yerini görmelerini istemezsin Barbie, değil mi? Yok yok, asla istemem. Yani Ken olsun bile istemem. Çünkü o bir erkek. Ben odama gidiyorum. Acaba Ken ne tepki verecek? Hı. Çoktan bayıldı bile. Barbie bu duruma kızgın gibi gözüküyor. Ay, yatayım neyse. Ken'e. Ken beni sevdiği sürece Barbie bana yaklaşamaz. Ay. Ay, dinleneyim azıcık şurada. Şu örtüyü Çağla üstüme örtsene. Tabii ki. Hemen örtüyorum. Çağla tam örter misin? Tabii Barbie. Seni ben yolmaz mıyım? Gideyim bari, Ken geliyor. Hmm. Hmm.
Hı. Ay, o da neydi ya? Ay. Ay. Yoksa Ken miydi? Ay, yok ya. Ken değildir. Ama Ken, Ken de olabilir. Ken bana bu aralar çok düşkün. <laughs> Ben bu mayoyla Barbie'den öte olurum. Aslında başka erkeklere dikkat etmem. Hemen test edelim. Bakın şuradan bir erkek geçiyor. La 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 la. Wow, beautiful. İngiliz mi bu ya? Yok yok ya. Çok sevdiğinden demiştir. Şimdi ne, ne diyor öyle desin ki? Bakın bakın. Az önce dediğim erkek. Merhabalar, yemeğe çıkar mısınız? Yok yok, gerek yok, benim sevgilim var. La la la. Oh, melek bu kesin be. Hı? Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? İşte dediğim deneyim buydu. Herkes beni seviyor. Hemen gitmez, git, gitmezsem daha çok erkek gelecek. Bakar mısınız hanımefendi? Bakar mısınız? Bakar mısınız? Ben dedim ilk. Ben ben ben. Ay, gideyim ben. Bu arada arkadaşlar bay bay. Geliyorlar.